Evet, herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir güne Bismillah diyelim. Ben Ersin Keskin. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz deyiz çok şükür elhamdülillah deyip günümüze başlayalım. Ee, inekleri bugün bu tarafa getirdik. Ee, asfalt hemen kenarında otlatıyoruz. Kandili, Kandil yolunda. Şu an otlatıyorum. Burasının gerçekten otu güzel. Her yerde ot kurudu. O yüzden kamerayı da getirmedim. Telefonla başlayalım dedim. Ee, telefonla devam edelim. Dediğim gibi buradaki otlar baya yani güzel yeşermiş. Şu an Yılmaz tankeri, su tankerini getiriyor. Hemen hemen şöyle göstereyim size. Evet, hemen şurada e, yol kenarından ekine giden yol var. Oraya koyacağız su tankerini. Havuzu doldurup e, ineklere inşallah şey vereceğiz, suyu vereceğiz. Ondan sonra daha güzel otlanacaklar. Çünkü bayağı susamışlar. O yüzden şu an pek otlanmıyorlar. Yani sabahtan beri getirdik. Saat sekiz buçuktan beri buradayız. Ee, yani doğru düzgün otlanmıyorlar. Bir de köyün drone çekimini yaparız. Ee, böyle videonun en sonuna atarız o, o şeyi de, drone çekimini de. Yine şey Yılmaz'a söyledim, şu an drone getirecek birazdan. Ee, dediğim gibi videonun sonuna drone çekimini ekleriz bakalım. Evet, Yılmaz da geliyor zannederim. Ekinler bazıları çok güzel, bazıları da e, bayağı yanmış halde. Yani kuraklık şu an had safhada. Mayıs'ta yağmurlar yağmadığı için gerçekten kuraklık had safhada. Hayırlısı diyelim inşallah. Traktörümüz geliyor. Telefon olduğu için yakınlaştırmada bayağı problem oluyor, titreme oluyor, ne bileyim. Neyse, eve gidince kameramızı aldık mı devam ederiz inşallah. Gel gel bu tarafa gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam. Tamam. Neyse Mekçi biraz dolsun, ondan sonra inekleri çağıralım. Evet, güzel olacak inşallah. İnekler su içtikten sonra daha güzel otlanacaklar. O yüzden suyu getirdim. Hadi suyunu suyu ağzın şey ağzınıza kadar diyorum. Ayağınıza kadar getirdik bakalım. Kızlar.
Oh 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 oh. Ciğeriniz rahatlasın. İnekler suyunu içti. Şu güzelliğe baksanıza ya. Muazzam şey vallahi. Hay. Şşt. Harika ya. Vallahi harika. Baksanıza. Doğal güzellik. Bu olsa gerek. Evet, bulutlar. Güneş bulutun altına girince serinlik çöktü vallahi, böyle biraz ne bileyim baya baya serinledik yani. Doğa harika vallahi ya. Muazzam. Şu güzelliğe bakın ya Rabbi. İnsanın içini ferahlatıyor. Köyden bayağı uzaklaştık. Şu çiçekleri doğadan başka evin orada eksek yani neredeyse çıkmayacaklar. Şu mesela e, bu çiçekler vallahi yani buralara muazzam bir e, güzellik katıyorlar. Şu güzelliğe baksanıza. Ama bir on on beş gün sonra artık maalesef bu çiçekleri falan bulamayacağız. Ekinler yetişiyor, her yer sararacak büyük ihtimal. Ben de artık bir iki saat sonra inekleri götüreyim. Hava iyice ısındı. Bayağı yandık yani. Hayvanlar da doydu. Sinekler de bırakmıyorlar zaten otlanmalarını. Rahat durmuyorlar yavaş yavaş. Evet, helikopter. Ya Rabbim, ya Rabbim. Güzelliğe bakın. Vay be.
Bıraktım. Ee, Bilal abiye su getirdik. Havuzları su dolduracağız şimdi. Tabii ki su tankeriyle oluyor bu iş aynı. Buradaki sular kurudu. Ağaç diktiğimiz birkaç tane su yeri kurudu maalesef. Şu an su tankeriyle dolduruyoruz. Koyunların su içmesi için. Ela Hanım'ın tarifetleri, marifetleri yani. Su tankeriyle dolduruyoruz bakalım. Havuzlar da dolmak bilmiyor ya. Şu dolacak, bir de şunu dolduracağız. Hepsini doldurmaya kalksak üç tane su tankeri lazım. Koyunlar susamış.
Ee baba su bitince temiz su nasıl da olacak?
Evet Bilal abi koyunlar su içene kadar biz de çay içelim dedi. Bize sağ olsun çay demliyor şu an. Sistem harika Bilal abi. İki demir bir de çaydanlık. Bugün de böyle başladık. Ot biçim. İneklere otları biçiyoruz. <coughs> Otları buradan biçiyoruz işte. İnekler bir remorku bitirdi, bir remork daha dolduruyoruz. İki tane makineyle biçiyoruz. Bayağı da biçtik. Geçen sefer de biçmiştik. Bu sefer de bir remork dolduracağız. İnşallah ineklere bayağı gider. Hortumu döşeyeceğiz. Evet. Ot, otları biçtik geldik. Ee, şimdi ne yapacağız? Buraya boruyu döşeyeceğiz. Su kuyusundan suyu almamız için buradan döşeyeceğiz. Ee, beleş su kullanacağız yani. Kuyudan toplanan suyu kullanacağız inşallah. Yılmaz'la şimdi o hortumu döşeyeceğiz. Açıp oraya koyacağız. Üstüne de toprağı kapatacağız. Yılmaz boruyu getirdi. Bunu birazdan döşemesini yapacağız. Dediğim gibi su kuyusundan suyu almak için. Borumuzu döşedik. Boruyu döşedik bakalım. Şunu şöyle kenara alayım ki sonra ot biçmemde engel olmasın bana. Şimdi buranın üstüne kapatacağım. Ondan sonra diğerlerini kapatacağız.
Evet, toprağı aldım. Ee, şimdi diğer yerleri kapatmak için borunun üstüne toprağı dökeceğim inşallah. Dediğim gibi kuyu suyundan suyu alacağımız için borunun sağlam olması lazım. Ee, o yüzden üstünü güzelce kapatacağız inşallah. Mahalle sakin. Hava gerçekten bugün feci şekilde sıcak. Yani yüzde doksan otuz derece var. Ama hissedilen kaç bilmiyorum. Bayağı derinmiş ya. Vallahi beş altı yedi kepçe döktük bakalım. He. Şimdi buraları düzenledikten sonra buraya güzel bir su dökeriz. Bilmez buraya kadar düzenlemiş. Oo, güzel oldu. Burası doldu, güzel oldu. En az da burayı biç, biçtiğimde yani şuraya dümdüz gelir makine. Süper oldu vallahi. Bilmez kesek aman bak beni. Ne af Vay vay vay. Ay. Vallahi şöyle beş dakika istirahat edelim. Aşırı derecede sıcak. Yani güneşin altında neredeyse çalışılmıyor. Allah bu fındık ağacından razı olsun. Bu sene gerçi tutar mı tutmaz mı bilmiyorum ama bu sene çok yandı ya. Bütün meyveler gitti. Bayağı kurumuş. Don vurdu hepsine. Nisan ayında don vurdu işte. O yüzden bazı yaprakları baya baya kurumuş. Esma da bize yardım ediyor. Taş falan topluyor. Ağacın altından çöpleri topluyor bahçede. Bahçeyi temizliyor bakalım. Çoğu gitti. Hemen şurası tek kaldı. Buraları bitirdik. Güzel oldu ama. Fıstıklar bizim etliklerde büyümeye devam ediyor. Vay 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 vay. Sıcakta çalışılmıyor neredeyse. Allah sıcakta çalışanlara yardım etsin inşallah. Vallahi son halimiz. Aşırı derecede terledik. Kendimizi suyla yıkadık. Burası çok şükür tamam. Güzel oldu. Şimdi buraları ben sularım. Ee, artık kuyu suyumuz var. Bol bol sularız. Ee, güzelce ne yeşerir burası da. Şuraya da tahtaları vuracağız. Oturmak için güzel de bir yer olacak inşallah burası. Harika olacak.
Yılmaz Esma ıslatıyor. Şu toprak biraz fazla geldi. Onu da bir yere gömeceğiz. Bu kestiğim ağacın yerini toprakla doldurdum. Burasını da suladık mı yeşerecek. Buraya yetmedi. Zaten buraya da atmayacağım. Büyük ihtimal ya da bir iki el arabası sonra getirip atarız. Sadece şu ara kaldı. Şuradan getirdik kuyu suyunu. Güzel oldu artık. Kuyu suyuyla Allah'ın izniyle sulayacağız. Şimdi kapıyı yapma zamanı. Bizim şu garajın kapısının şeyi koptu. Onu yapacağız inşallah. Evet, şimdi kaynak makinesini taktık. Bu kapıyı indirdik. Yukarıdaki şu şeyi söküldü. Onu kaynatacağız. Bir de şurayı boyamamıştım. Orayı da boyayacağım en azından. Ee, kaynak, şapka. Tamam. Ee, başka bir şey lazım. Aa, şu penseyi de koy. Penseyi de koy. Penseyi de koy. Takalım şunları bir. He. Sağlam, İnşallah sağlamlaştırırız. Evet, bu işi de başardık çok şükür. Kaynattım. Kapıyı taktım. Kepçe yardımıyla yine. Allah razı olsun kepçeden. Geri geri git. Bırakma sakın. Git. Git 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 git. Git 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 git. Tamam, indir. İndir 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 indir. Tamam, gel. Stop et. Gel. Gel şunu takalım, gel.
Bravo kutuya alıver.
Bu işte tamam çok şükür. O işi de hak edebildik çok şükür ya. Boyayı bulamadım. Orayı boyayacaktım da bulamadım. Ee, şimdi buranın bir temizlemesi kaldı. Bidonumuzu da içeriye koyduk. Vallahi burası var ya. Babam zamanında şunları yaptı. Bunların Türkçesi nedir bilmiyoruz. Biz kamuş diyoruz. Bu aşırı derecede serin tutuyor. Kışında çok sıcak tutuyor. Yani e, Fevzi amcanınki mesela şu an çok sıcak. Sac olduğu için e, kışında çok soğuk. Ama bizimki böyle olduğu için yani şu an dışarısı otuz derece ise burası büyük ihtimal on dereceye kadar düşüyor. Yani on beş derece, yalan olmasın. Güzel serin. Şimdi ben traktörü de çıkar. Ee, hindiler toprağı bulur bulmaz hemen toprağa yattılar. Değil mi kızlar? Toprağı çok seviyor bunlar. Şu an şu taraftaki otları biçiyoruz. Ondan sonra hayvanlara, ineklere götüreceğiz inşallah. Şşt, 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 şşt.
Evet, şimdi buradaki işler tamam. Yaylaya gidelim. Yayladaki birkaç işimiz var. Onları halledelim. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu sizlerle buluşturalım. Drone çekimin eşliğinde. Şimdi ineklerimizi bırakalım bir yarım saat, bir saat otlansınlar. Hava sıcak ama yapacak bir şey yok. Hayvan içeride sıkılıyor. Mecburen bırakmak zorundayız. Ee, yoldan gelirken bazen böyle çekmiyorum. Direkt buraya geliyorum ama böyle rüzgar sesi çok olduğu için sesi bozuyor. O yüzden yani çekmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Gelin kızlar gelin. Hadi gelin sizi bırakayım. Biraz otlanın hadi. Ben gölgeleniyorum artık. Ee, iyi de ağacının kokusu. Oh. Harika yemin ederim ya. Böyle bir koku, parfüm bir parfüm değil, böyle bir koku saçamaz. Yani harika kokuyor vallahi iyi ağacı şu an. Yaklaşık bir beş on gün. Tahminimce beş on gün on beş gün böyle kokacak. Güzel kokular köyümüze yayılacak. Mehmet dayının sanki böyle garajında ses geliyor gibi geldi bana. Bir kontrol edeyim bakalım. Mehmet dayının yanına geldik. Bizi boş durdurur mu? Bizi boş durdurmaz. Şu elimizin haline bak. Pantolonumuzun haline bak. Hemen bizi çalıştırdı vallahi. Çalışma var burada. Mehmet dayı çay demledi. Lastiği yapıyoruz.
Çay tazelemiş gene.
Yardımlıyoruz. Na na na.
Tazelemiş.
Çay. Çay tanani.
E, bırak.
Mehmet dayı.
Tutmam.
No bizi boş durdurmuyorsun ya.
Tücüm bırak Çalışacak kardeşim ha. Boşuna burada çay mı veriyor?
<laughs> Lastiği yapıyor Mehmet dayı.
Burası çay ocağı mı?
Diğer lastiği de yapacakmış.
Burada çay ocağı yok.
Evet tabi.
Bedava da iş yok.
Karın tokluğuna çalışıyoruz şimdilik. <laughs>
Karı tokluğunu oradan nerede biliyor?
Allah razı olsun. Evet, Mehmet dayının yanından ayrıldıktan sonra Bilal abinin biraz gübresi var. Ee, bahçede toplamış hayvan gübresi. Onu onun kendi remorkuna yükleyip o götürüp tarlanın başına yıkacak. Hava biraz bozdu gibi, yani rüzgar çıktı. Yağmur yağar mı yağmaz mı Allah bilir. Ee, şimdi inekleri Yılmaz'a teslim ettim. Ben tekrar köye gidiyorum. Bilal abinin o gübresini yüklemeye. Ondan sonra tekrar gelelim bakalım ne iş yapacağız, neler yapacağız. Bir gübreyi sağ salim hele yükleyelim bakalım.
Evet, geldik. Evet, re- gübre işi kalmadı. Tahminimce üç, iki e, ya da dört kepçe gibi bir şey kaldı. Şunu doldurduk. Abdülsamet öbürünü götürdü. Bunu da yükleyip gideceğim şimdi birazdan yaylaya. İşlerimizi tamamlayıp e, ondan sonra dediğim gibi videomuzu sizlerle buluşturalım. E, şöyle bir şey var. E, drone çekimini yapmıştım. Yani e, önceden yapmıştım ama ufak uzaktan bir çekim yapmıştım. Buraları çeker miyim, çekemez miyim tekrardan, yani köyün direkt içinden çekimi yapıp sizlerle onu da buluşturmak istemiştim. Ama rüzgar biraz fazlalaştı yani hmm, olur mu olmaz mı? İnşallah olur. Ee, köyümüzü merak edenler de vardı. Daha yeni gelenler için diyorum. Köyümüzü özleyenler, kendi köyümüz de var. Ee, inşallah elimden geldiği kadarıyla bir en azından iki üç dört dakika çekmeye çalışacağım. Dediğim gibi yeni gelenler köyümüzü merak ediyor böyle drone çekimini. Ee, inşallah onu da e, çekmeyi başarırız. Ee, diğer drone çekimiyle birleştirip sizlerle buluştururuz. Sizlere sunarız inşallah. Hele şu işimizi sağlayalım, bir bitirelim inşallah Allah'ın izniyle. Gerisi kolay.
Evet, yol üstü o, bizim otları da biçtim. Ee, ineklerin artık ot yiyecek şeyi kalmadı. Ee, arabada bitti yani. O yüzden bizdeki olan otları biçtim bakalım. Bunları da verelim. Bugünlük de böyle geçsin. Bakalım diğer günler ne yapacağız? Allah biliyor. Ee, götürüp bunları vereyim. Başka işlerimiz varsa onları da halletmiş oluruz inşallah. Akşama artık vakit kalmadı zaten. Evet, yemimizi de aldık. Yunus baştan yemi aldık bakalım. Hadi biz Allah Allah, niye çalışmıyor bu ya? Haydi Allah. Evet, yemleri indirdik. Kemal amcanın yanına bir gidelim bakalım. Kalık ne? Ha tamam. Neredeler? Hadi bismillah. Kimi gördük? Raco'yu gördük. He? Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ha, dur soralım yine ismini. Her bölümde sorduğumuz gibi. Şimdi bizi dövecek ha Raco.
Hı hı.
Bu kim?
Zazu.
Bu kim?
Bizi.
Beni öp. Aa, bir şunu soralım. Raco bu ne?
Bulu.
<laughs> Bulu? Gulu gulu.
Hı?
Gulu gulu. Vay, seni dövecek.
Hı hı.
He? Dövecek mi?
Hı hı.
Nereye gidelim?
Bu.
Hı?
Vay.
Döv onu, döv onu, döv onu. Döv onu. Aferin benim canım. Oh, bir maşallah. Subhanallah'ınızı alırız. Raco'ya Rabbim nazardan korusun inşallah onu. Allah Allah. Kış kış. Evet, iyisiyle kötüsüyle çok şükür elhamdülillah bir günün daha sonuna geldik. Eve geldim. Onu da söyleyeyim. Ee, şarjım az kaldığı için pek çek, çekemedim gelirken. İyisiyle kötüsüyle çok şükür elhamdülillah bir bölümün daha sonuna geldik dedik. Ee, umarım yorum yapmayı, paylaşmayı, özellikle abone olmayı unutmazsınız. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileği diyelim. Ela'nın diyecekleri var. Buyur söyle.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ha, aferin, teşekkürler. Drone çekimiyle devam ediyoruz. İyi seyirler. Allah'a emanetsiniz.
Şigo digo melacil ze cote kiro, şewqa heyna haye kiro. Min millet ji xewa suê ra kiro, delber malê li me gidar kiro. De yar, de yar, yar gozelê. Bavê te gewr tu bi xweşi kirî tirba mezelê. Ji malê bavî te re nakim şiferiyê, ez ê ji malê bavî te re bikim şivaniyê. Her hoydel bata erdê bêriyê, em ê xweş xweş bikin yaraniyê. Di desta riviya şewitiya miyê, ser cane gewrî kal da bata kela axiyê. De yar, de yar, yar gozelê. Bavê te gewr tu bi xweşi kirî tirba mezelê. Xelkê digo î tu re, î tu re qet tiştî xenîne. Ya Rabbim ya Xwedê bi ser zeviyê me de baranekê bibarîne. Dilê dosta şake, dilê dijmina biteqîne. Dilê dijmina biteqîne. De yar, de yar, yar gozelê. Bavê te gewr tu bi xweşi kirî tirba mezelê. Ji xwe digo ez jî turim, ez jî turim, ez turekî macirim. Ez ê ca arabeke xwe bikirim. Müşteriyê xwe bi manekim. Sewek warim li ber malê bavî te, li bejna tê kîbar bindirim. Derketim leqawa mezela. Min nirî li bejna kîbara û xezela. Min bana evara xwe kir, min got wara jar gilikî xwe bikim. Aman dilî xwe mekine bes gozela. Digo vîda vîda hay del vîda. Elê belê xwe bi vî dilê da. Lê keçê keş paqil serî malê we de tune û ku ma vî keşkê bi vî gedî da. Mo çiye çiye haydel çiye. Haydelê dîsa ketî çare bi du çava digiriye. Merkey tê mînê îbriqe pas girtiye. Qeva rindiya deba ve teştere kiriye. De yar de yar yar gozelê. Bavê te gor tu bi xweşi kirî tirba mezelê. Çeme çeme haydel çeme. Hîro ji mala ava de teme. Xezne merikî dînikî berdoşeme. Ez dînikî sevdalî xeme. De yar de yar yar gozelê. Bavê te gor tu bi xweşi kirî tirba mezelê. Gomgo çiye çiye haydel çiye. El ber teqa malê rûnişt.
Diye. Hê bi her çava digiriye. Ha duê, bavê min ê duyê te çima bi şivanî derî me va dil girtiye? Şixoyê dikya coşmiş bûye. Yekî Reşîdî, yekî Canbegî ser Haydere kilam gotiye. Arbekî tê li ber xestexane daştiye. Got Haydere gotiye ca daye va kî ye? Got min gotiye laya Elî Begî tê te dixwaziye. Duyem gotiye tu nizanî me bi şivanî çolê re dil girtiye. Got bavê Xeydê çima şixî re ji cû hatiye? Min ji got motorê xey bozmiş bûye.